Yani bununla hani düşünebiliyor musun?
<laughs> Yani benim gerçekten bilmesin yani.
<laughs> Yani o kadar güzel şeyler, hani dostluklar, orada hep iyi şeyler hatırlıyorum.
<laughs>
Kulakları çınlasın onun da. Buradan itiraf edeyim, Aydın Aytaç'ın sekreteri şu anda belki seyrediyor. O da bana kısır getirmişti çok istiyorum diye. Annesi yapmış bir çay tabağı kısır da yedim orada.
Ha sen bayağı 6,5 yaşında da biliyordun işini yani.
Aa, deli misin? <laughs> Ondan sonra işte bu ameliyattan sonra insanlarda muhtemelen, tabii doktorlar daha iyi bilir, ritim bozuklukları gelişme gibi bir ihtimal var.
Oo,
Bende de böyle bir ritim bozukluğu gelişti. Bu da ölümcül bir şey değil. İşte ama hani rahatsız ediyor seni. Hele ki benim gibi. Şimdi ben o ameliyattan sonra bir panik atak oldum. Tabii kendimi dinlemeye başladım.
Çocuk halinde. Peki o ameliyattan sonra koşup oynamaya başladın mı?
Çocuk halim.
Yine oturduğun yerde mi oynuyordun?
Yani yine beni doktora falan götürmesinler diye zoraki koşturuyordum kendimi aslında. Yani Barbie oynayasım varken işte annem gördüğü zaman ağaca tırmanıyordum ki yine gelip beni Ankara'ya götür, hani bir yerimde bir şeyim var. Hani çünkü kendimi suçlu hissettim. Niye bu kadar sakindim de hani bundan mı başıma geldi diye. Bir iki sene tırmandım bir yerlere ama sonra yine serdim yine Barbie'lerin falan. Yani ritim bozukluğu gelişti ve tabii ben panik atak oldum. Çünkü şimdi ayda bir Ankara'ya gidiyoruz.
Küçük yaşta.
Sürekli doktorlar, hastane ve kendimi dinlemeyi öğrendim. Hani insanlar hastalanabilir. Öyle bir mevhum yoktu eskiden. Bir de tabii ailede benim üzerime çok titrer oldular. Şimdi ben böyle ah dediğim zaman ayağa kalkılıyor. Doktorlar ah dedi, Ayşe ah dedi falan. Babam krizlerde niye ah dedi, niye şey yaptı. O da beni panik atak olmaya itti. Panik atak olduğum için de ritim bozukluğunu çok hissettim ben. Ritim bozukluğu dediğimiz düzensiz atış. Aslında ekstra sistol hepimizde var ama bu taşikardi, evet.
Taşikardi.
Ve de düzensiz tık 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 değil, tık tık arada böyle bir şeyler yapıyor. Onu da geçirmek istedik. Dediler ki İstanbul'da bunu yapan bir yer. Biz burada doğru bir yer var, orayı yakacağız. Senin ritmini normal hale getireceğiz, hayatına rahatça devam edeceksin. Sağ olsun sevgili doktor yanlış yeri yaktı. Benim nabzım 140 iken 40'a indirdi.
Kaç yaşındasın bu sırada?
O 21-22 yaşındayım. Doğumdan sonra o. Ha bu arada tabii ben 21 yaşında doğum yaptım sezaryenle.
Peki o sırada hamile kalırken hiç korkmadın mı?
Yok, öyle bir riski yoktu. Yani günde işte bir tane almam gereken bir sulandırıcı aspirin vardı. Öyle bir hani genel bir tehlikesi yoktu. Yanlış yer yakılınca bana zorunlu pil takmak zorunda kaldılar. Burada bir pil takıldı. O pil beni sevmedi.
Öyle bir şey de mi oluyormuş? Pilin hani öyle bir şeysi var mı?
Yani hani vücut, o hani dışarıdan alınan her maddenin hani vücuda uyup uyumaması gibi bir şey var ya.
Uyum sağlamadı vücudunda, anladım.
Uyum sağlayamadık birbirimize. Akmaya başladı ama yani. Böyle her gün kalkıyorum, böyle bir bardak alıyorum elime sabah kalktığımda. Şar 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 doluyor. Ondan sonra dediler ki bunu oradan çıkarmamız lazım. Burayı temizlememiz lazım. Sonrasında tekrar takmak lazım buna.
Pil akıyor bayağı değil mi?
Pil akıyor, böyle bir sıvı akıyor. Burada bir delik. Mesela bak şurada pil var şu anda.
Çocuk mocuk peki emzirirken falan?
O zaman bitmişti bu işler tabii.
Ha bitmiş, ha tamam.
O zaman kızım 3-4 yaşındaydı zaten.
Ondan sonra Amerika'ya gittim. Dediler ki
Bu arada ama sen o kişiyle, yani seni aldatan kişiyle bir aşkla, o değil mi o?
aldatan kişi canım, kocam, hayatım, her şeyim yani.
Kocanla yani. Tamam, o sırada aşık oldunuz ve evlendiniz.
19-18 yaşından beri hayatımdaki insan. Evet, aynen öyle.
Ve bütün bu şeyleri seninle beraber yaşadı işte.
Çok çekti o da yani, çok çekti hakikaten. Her dakika panik atakları olan hasta, orası akan, burası bilmem neden bir kadınla uğraştı. Yani çok hakkını hiçbir şekilde ödeyemem.
Nasıl tanışmıştınız?
Nasıl tanıştık? Onun o zaman sahip olduğu bir iş yeri vardı gıda üzerine. Ben de oranın müşterisiydim, öyle tanıştık. Hı hı.
Aa, ne hoş bir aşk. <laughs> Gide gele gide gele.
Çok güzeldi, harikaydı. Hala da işte herkesin yolu açık olsun, çok iyi olsun, çok mutlu olsun, ben de öyle olayım. Öyle bir şey yaşadık. Bunları yaşamamız gerekiyor. Bir şey yaşadık, bitti.
He, dur geleceğiz onlara. Dur hemen sonuca gitme.
Tamam. <laughs> Yavaş yavaş heyecan.
<laughs> Yavaş yavaş heyecanlı bir şey dının diyerekten.
Tamam.
Peki sonra hani akıyordu pili. Sonra sen de ne dedin doktora?
Akıyordu. Amerika'ya gittik. Doktor dedi ki, buradaki doktorum da aynı şeyi söyledi. Bu pilin buradan çıkması lazım. Ama bu pil çıkarken böyle çektiğin an çıt diye çıkmayabilir. Çünkü bunun kabloları içeride. Gerekirse burası da kesilebilir. Bu pil çıktıktan sonra da sana hemen pil takılamıyor. Çünkü buradaki yaranın geçmesi lazım. Amerika'ya gittim. Amerika'da doktor dedi ki, yani şimdi tabii bizim doktorlarımız harikalar. Bunu oradan çıkaracağım. Bir hafta bekleyeceğim. Öbürünü oraya takacağım. Ama da öyle de bilirsin. Haziran ayı. Ay dedim peki ben Eylül'de kadar akarak yaşayabilir miyim? Yaşarsın dedi. O zaman dedim yazın içeyim, gezeyim, yiyeyim, her şeyi yapayım. Eylül'de geleyim yani. Öleceksem Eylül'de öleyim. O kadar ağır ki zaten bana öyle bir şey verdi ki yani ölmeyeceğin varsa ölürsün. Ölürsün ya, alt tarafı ölürsün hani.
Ay Ayşe ya.
Onun için Eylül'de geldim tekrar Amerika'ya.
Doğru söylüyor, en azından bir yazı.
Ve çok enteresan bir şey çıktı. Muhtemelen dediler ki burada akan sıvıda kesinlikle bakteri, yani virüs var. Hiçbir şey yok. Arıyorlar, tarıyorlar, hiçbir şey yok. Bu pili çıkarttılar, bu diye de çıktı. Hemen çektiler, çıktı. Yarayı kapattılar, elime bir Walkman verdiler. Walkman gibi bir şey. Bu dediler senin pilin, bununla gezeceksin bir hafta hastanede. Yani onu fişten <laughs> çıkarsam, uyurken çıksa falan, yok yani.
Aa.
Bir hafta hastanede öyle elimde pilimle gezdim.
Ayşe çok rahat anlatıyorsun bunları. Böyle mi atlattın gerçekten?
Yaşarken birazcık daha tabii koymuştu ama şimdi yani bunları çünkü şey yapmak lazım.
Ha, tabii ki işte.
Şimdi ben bunları geçirdiklerimi <gasps> of falan ben neler geçirdiğimi yaparsan dibe vurup hasta olman lazım yani.
Ha, böyle anlatmaz. Gibi aynen. Ay, hayır, çok doğru söylüyorsun ama hani o zamanlar kızın da var işte, o kaç yaşında, hani her an Allah korusun ölebilirsin, bir şey olur. Ya kimin tabii ne zaman ne olacağı belli değil ama yani.
Yani düşünemiyorsun o anda hani bir şeyin içinde yaşarken öyle olur ya hani. Şimdi ben sana anlattığım zaman bunu sana çok enteresan gelir ama sen kendi bunu yaşarken Ona bir alışkanlığın olur.
Ama belki de 6,5 yaşından beri bununla uğraştığın için belki de alıştın artık buna yani. Bir hayat tarzı haline geldi sende.
Bir de şeyi çok yapıyorum Sabah. Hayatımda benim bu çok var. Bir kere hakikaten herkes gibi benim Allah inancım çok fazla. Şeye çok inanıyorum. Yani başıma gelen her ne geliyorsa hepsinin neticesinde de iyi şeyler oluyor. Yani mesela şöyle düşünüyorum. Ben pilliyim. Ay hiç demedim niye yaralarım var pilliyim. Farz et ki benim panik ritim bozukluğum olmasaydı. Belki ben bir trafik kazası geçirip ölecektim, kalbim duracaktı. Belki bana şimdi bu pil bir hediye. Şu anda benim kalbimin durma ihtimali yok. Hani belki yarın öbür gün başıma gelecek bir şey için bu bir önlem Allah tarafından.
Önlem, doğru söylüyorsun. Böyle bakmak lazım hayata. Çok güzel bir bakış açısı, haklısın.
Aynen öyle.
Sonra oldun ameliyatı. Elinde Walkman gibi pille gezdi.
Gezdim, ameliyatımı oldum, yeni pilim takıldı, geldim. Ha, bundan önce tabii şey var, 21 yaşında doğum yaptım. Çocuğumu, bebeği eve yolladım. Ben de göbek böyle, doktorlar diyorlar ya doğurmamış gibisin diye böyle. Meğer bağırsaklarım düğümlenmiş, peritonit olmuşum. Ve iltihap kana karışmış. Hani zaten ameliyatı aldıklarında narkoz vermeden ben narkozluydum yani. Allah'tan Mete Düren sağ olsun <laughs> keşfetti ve ondan da kurtuldum. Sonra bir tatile gittiğimde de enteresan bir şey oldu. Bir sabah kalktım, çift görüyorum her şeyi. Ay dedim akşam içmedim falan, hani niye bu kadar her şeyi çift görüyorum? Doktorlarla irtibata kesin dediler beyinde tümör var. Bitti bitti yani tümör. MR'lar, tomografiler, tümör falan yok. Miller-Fisher sendromu diye bir şey. Tamamen psikolojik. 6 ay çift gördüm. Bir gözlüğüm vardı böyle tek gözümü kapadığım zaman tek görüyordum.
Aa!
O gözlüğe böyle bir cam yaptık. Buzlu cam. Onu takıyordum. 6 ayda öyle bir çift gördüm.
İnan 6 ay çift mi gördün?
Hı?
Bu böyle psikolojik bir şey miymiş?
Miller-Fisher sendromu. Bu şey gibi mesela nasıl şimdi gripte de böyle hani vücudun immün sistemde bir zayıflama olduğu zaman muhtemelen de işte o şeyle aynı andaydı.
Tedavisi falan hani öyle...
Pilin de aktığı zamana çok yakındı.
Bunların hepsi bütün bu yaşadığın sıkıntıların dışa vurumu bu oldu ya.
Aynen öyle.
Aa.
Allah